Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okuldan geldim. O zaman üstümü değiştirmeye geldim. Üstümü giydim. Sonra arkamı bir döndüm. Bir baktım masamın üstünde bana bakan çok tatlı bir eşya. Ne olabilir? Diyeceksiniz ki Ada bunu ilk defa mı görüyorsun? Gerçekten bu şeyi ilk defa mı görüyorsunuz diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, ilk defa görmüyorum. Ben de bir sürü var. Ama bu gerçekten hem sürpriz hem de çok tatlı. Ve şimdi sizlere bunu göstereceğim. Gel zaten şuradan birazcık morluk gözüküyor. Ama <laughs> olsun. Nereye göstereceğim. Tada. Bakın inşallah şu üstündeki gerçekten bebektir değil mi? Buranın ha, tamam. Bebek. Normalde ben bir tane böyle almıştım böyle. Bir baktım böyle paketi aldım eve kargodan. Eve gelince aldım. Baktım böyle paketi yapıyorum, üstünde bebek oynuyor. Ve açtım bir baktım meğersem bu bir de bembeyazdı. Nasıl bir şey dedim. Evet, şimdi çok konuşmadan bunu hemen açacağım. Bakın şöyle bir şey. Hemen açalım. Açtık. Çok ses çıkardım paket. Oha, buranın dokusuyla. Bak buranın dokusu çok kaygan. Ama buranın dokusu. Bakalım kareli mi çizgili mi? Ama buradan bakınca çizgili gibi gözüküyor. Ay, açamadım. Burası böyle oldu. Kokusu çok garip, şuraya koyunca kokusu birazcık gidiyor diyorlar ama bence yalan. Koydum yine de. Kokusu geliyor mu bilmiyorum. Çok kötü kokuyor. Neyse ben oraya parfüm sıkayım. Bu çok tatlı. Ben bunu günlük olarak mı kullansam? Ama çok küçük ya. Günlük olarak almasın. Not defteri tabii ki de. Zaten not defteri, not defteri olarak kullanıyorum. Bakın.
Burayı böyle kapatalım. Not defterimiz hazır. Böyle onu elim şuraya alırım. Ya şuraya ya da şuraya Ada Gülmez falan yaparım. Buraya böyle kapak resmi yaparım. Çok güzel olur. Sonra bunu kapatır. Çantama koyarım. Okula giderim. Dur. Böyle düzeltelim. Bunu çantama böyle koyarım. Okulda çantamın gözünü çıkırt açarım. Buradan bunu çıkarırım. Böyle koyarım. Açarım burayı. Böyle bakarım. Ay çok güzel gözüküyor. Derim. Sonra buraya notumu yazarım. Ödevlerimi, günlük yapılacakları, sınavdan kaç aldığımı yazarım. Güzel bir hediye. Çok sevdim. Gerçekten çok tatlış. Disco disco barzani. Arkadaşlar burayı böyle videoyu alıp disco disco yapabilirsiniz. Disco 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 disco. Ama gerçekten çok güzel gözükmüyor mu? Baksana. Oha! Uzaktan görünüşü çok garip ama yakınlaştırınca niye böyle gözüküyor? Oha arkadaşlar, bu arada ben hareket ettirmiyorum, böyle normal koydum kameraya. Aldım. Koydum. Aldım. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup yorumlar açıksa yorum yazmayı, beğenip zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.